Tekrar merhaba. Bu derste timeline'a video eklenmesi ve diğer timeline özelliklerinin anlatılmasıyla devam edeceğiz. Videoyu timeline'a eklemeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Video hangi isimle kaydedildiyse kayıtçı tarafından biz de burada onu kaydedildiği ismiyle görüyoruz. Kullanımımızı kolaylaştırması açısından istersek bu ismi değiştirebiliriz. Üzerine tıklayıp F2'ye basabiliriz. Üzerine sağ tıklayıp tekrar Rename Clip diyebiliriz. İsmimizi giriyoruz buraya. Ben Yiğit Usta olarak isimlendirdim. Daha önce de bahsettiğim gibi Edius'ta bir işlem birden fazla şekilde yapılabiliyor. Mesela klibi seçtikten sonra buradan Add to Timeline diyebilirim. Ya da Shift Enter kısa yolunu kullanabilirim. Yine aynı şekilde klibin üstünde sağ tıklayıp Add to Timeline diyebilirim. Ya da sıklıkla kullandığım gibi sürükleyip istediğim kanala taşıyabilirim. Klibimizi, video klibimizi timeline'a eklemiş olduk. Klibimize eklediğim kanal bir VA olarak görünüyor. Daha önce de bahsettiğimiz gibi bu video ve audio kanalı. İstersek bu kanalın ismini değiştirmemiz mümkün. Kanalı seçtikten sonra tekrar sağ tıklayıp üzerine rename diyebiliyoruz. Mesela ben bu görüntüyü master olarak kullanacağım. O yüzden buraya master diyorum. Ve şu anda kanalımın ismi de değişmiş oldu. Bir ayardan daha bahsetmek istiyorum. Yine bu kanal üzerinde sağ tıkladığımızda height yani yükseklik ayarına girebiliyoruz. Bu yüksekliği kullanma şeklinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben 2'de bırakıyorum. Bu soldaki oku aşağı yönde açtığımızda klibin ses kanalını görüyoruz. Şu anda ses ayarlarına çok fazla girmeyeceğim. Çünkü timeline'a ses ekleme videomuzda onu detaylı olarak bahsedeceğiz. İkinci oku aşağı yönde çevirdiğimizde burada efekt satırını görüyoruz. Buradaki mix butonuna tıkladığımızda efekt satırındaki bu gördüğünüz mavi çizgiyi aktif hale getirmiş oluyoruz. Mavi çizginin üzerine bir kere tıkladığımızda bir hizalama noktası oluşturmuş oluyoruz. Ve bu iki nokta arasındaki değeri değiştirdiğimizde görüntünün opasitesiyle oynamış oluyoruz. Bu işlemi şu anda gördüğünüz gibi videonun başında uygularsanız girişe bir fade vermiş oluyoruz. Bu işlemi farklı bir yoldan da yapmamız mümkün.
Oluşturduğumuz hizalama noktası üzerinde sağ tıkladığımızda Move butonuna tıkladığımızda yüzdelik değer olarak karşımıza geliyor. Bu değeri alçaltıp ya da yükselttiğimizde aynı etkiyi almış oluyoruz. Şimdi bir kısa yoldan daha bahsetmek istiyorum. Sekans zaman durumunu Ctrl 2, 3, 4 gibi kısa yollarla değiştireceğimizi söylemiştik. Aynı işlemi Ctrl tuşuna basılı tutarak mouse'umuzun scroll butonunu hareket ettirerek de yapabiliyorsunuz. Son olarak timeline'a video eklemede bahsedeceğim bir buton daha kaldı. Burada görmüş olduğunuz Video Mute butonu. Bu butona bastığım zaman bu kanaldaki klibin sadece video görüntüsünü kaldırıyor, ses dosyasını olduğu gibi tutuyor. Tekrar bu butona tıklayarak görüntüyü geri çağırabiliyoruz. Bir sonraki derste timeline'a ses eklemeyi detaylı olarak göreceğiz.